Evet sevgili izleyicilerimiz, Avusturya gündemindeki haber başlıklarını sunmak üzere yine haber bölümümüzde sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi yanımızda Yeni Nesil Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, aynı zamanda Avrupa'daki Anadolu Haber Müdürümüz Sayın Ergğn Sert var. Gündeme düşen bomba gibi haberlerle Ergüncüm, yine bu hafta gündemi sarsacak haberlerimiz var.
Evet, bu hafta da Avusturya'nın nabzını tuttuk. Türkleri ilgilendiren çok güzel haberlerimiz var. Yaslanın koltuklarınıza, haberlerimiz geliyor. Değerli izleyenlerimiz, programımıza her fırsatta sizlere yer veriyoruz ve her hafta uyarılarımız oluyor. Geçtiğimiz hafta trafik kazalarıyla alakalı uyarımız olmuştu. Maalesef bu hafta programımıza trafik kazasıyla başlıyoruz. 21 Mart Perşembe günü sabah saat 8 civarında meydana gelen bir trafik kazasında genç kardeşimiz komalık oldu. Direksiyon hakimiyetini kaybeden genç kardeşimiz tarlaya fırladı ve 30 metre sonra durabildi. Olay yerine ilk yardım ekiplerinin yanı sıra ambulans helikopter de geldi. 21 Mart'tan bugüne kadar genç kardeşimiz komada bulunmakta ve şu an şuuru kapalı. Fakat doktorlardan aldığımız bilgiye göre genç kardeşimizin hayati riski yok. Dileriz önümüzdeki dönemlerde bu tarz haberler yapmak zorunda kalmayız. Genç kardeşlerimiz, her hafta uyarıyoruz. Değerli sürücüler, lütfen direksiyonun başındayken yoldaki hız limitlerine uyunuz. Değerli izleyenlerimiz, son dönemde maalesef Avusturya'da kriminal olaylar arttı ve bu hafta salı günü iki yurttaşımız da maalesef bu konuda mağdur oldu. Sabahın erken saatlerinde kapıya dayanan soyguncular iki çalışanı etkisiz hale getirdi ve bu iki çalışan Türk vatandaşıydı değerli izleyenlerimiz. İki çalışanı etkisiz hale getirdikten sonra kasadan bütün paraları alan soyguncular bu iki çalışanı derin dondurucuya kapattılar ve derin dondurucunun kapısını duvara dayadıktan sonra parayı alıp kaçtılar. Ve sabah saat 8 civarında marketin kapısının önünde sıra oluşunca vatandaşlar bir de arka kapıya bakalım dediler. Arka kapıya baktıklarında içeriden imdat çığlıkları geliyordu. Polis hemen olaya müdahale etti ve içeride mağdur kalan vatandaşları kurtardı ve daha sonradan da hastaneye sevk edildiler. Değerli işverenler, değerli çalışanlar, lütfen iş yerinize erken başlıyorsanız, geç çıkıyorsunuz ve üstünüzde yüklü miktarda para bulunduruyorsanız lütfen dikkatli olun. Mekanlarınızın giriş kapılarına, kasasına ve önemli noktalarına güvenlik kamerası taktırmayı ihmal etmeyin. Lütfen dikkatli olun.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Değerli izleyenlerimiz, adeta atasözümüzü doğruladı bu hafta Avusturya ve Avusturya Mart ayını çok sert geçirdi. Geçtiğimiz hafta meydana gelen bir kazada yaklaşık 100 araç zincirleme kaza yaptı Sankt Pölten'in çevresinde ve ciddi bir bilanço ortaya çıktı. Bir vatandaş hayatını kaybederken 30 kişi yaralandı ve ciddi anlamda maddi hasar ortaya çıktı. Değerli izleyenlerimiz, bu kazanın çıkış sebebinin yollardaki buzlanma olduğunu açıkladı Asfinag. Ve son zamanlarda Asfinag'a yapılan eleştiriler yerini bulmaya başladı. Dileriz önümüzdeki dönemlerde Asfinag gerekli önlemlerini alır ve bizler de bu tarz kazalar yaşamak zorunda kalmayız. Lütfen hız limitlerine uyun ve güvenlik mesafenizi mutlaka koruyun. Bu da size uyarımızdır. Değerli izleyenlerimiz, Kärnten eyaletinde hükümet kuruldu. Biliyorsunuz oranın kralı FPK'ydı ve seçimlerde biliyorsunuz kaybetmişti. Şu an koalisyonu SPÖ, ÖVP ve Yeşiller Partisi ele geçirdi. Eyalet Başkanı Peter Kaiser oldu. Hayırlı olsun. Umarım oradaki yurttaşlarımız bu koalisyondan iyi bir şekilde faydalanır. Değerli izleyenlerimiz, Kıbrıs Rum kesimi Avrupa Birliği'nin bütçesinden 10 milyar euro almaya hazırlanıyor. Ve bu 10 milyar euro Güney Kıbrıs Rum kesimindeki banka krizini kapatmaya yetecek bir meblağ. Ve bu 10 milyar euro maalesef sizlerin, bizlerin cebinden çıkacak. Dileriz bundan sonra bu tarz gereksiz harcamalar yapmak zorunda kalmayız Avrupa Birliği olarak da.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Kıbrıs haberimizle birlikte haberlerimizin bu hafta sonuna geldik. Benim de kısa bir teşekkürüm, haberim var. Perşembe günü Ankara'daydım. Ankara'da değerli dostlarımızla birlikteydik. Güzel bir yemek verdim. Tüm dostlarımız, tüm hemşerilerimiz bir aradaydık. Başta Burdur Milletvekilimiz Bayram Özçelik olmak üzere birçok bürokratlarımız, siyasilerimiz, genel müdürlerimiz, kaymakamımız, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan değerli büyüklerimiz, birçok dostlarımız oradaydı. Gölhisarlı dostlarımız Burdur'umuzun, Gölhisar'ımızın geleceğiyle ilgili tanıtımda daha fazla neler yapabilirizle ilgili güzel bir sohbetimiz, yemeğimiz oldu. Yine Burdur'dan Hüseyin Demir ve yine TRT Ankara Radyosu'ndan Ferhat Erdem abimiz bizle birlikteydi. Güzel bir müzik dinletisi de yaptık. Ayrıca Burdurlu olmayıp, Gölhisarlı olmayıp da bir Gölhisar sevdalısı İstanbul'da iş adamı Ömer Demirtaş abimiz Ispartalı, o da bizlere İstanbul'dan katıldı yemeğimize. Başta Sayın Vekilimiz Bayram Özçelik olmak üzere bütün büyüklerimize, yine bu organizede bana yardımcı olan Yılmaz Tunç hocama, Mustafa Doğan'a, Sayın Avukatımız kuzenim Ahmet Okay'a, Ve emeği geçen herkese, katılan bütün katılımcılara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yine önümüzdeki günlerde Ankara'da bu toplantılarımız devam edecek. Ergüncüm, haberler için teşekkür ediyoruz. Yine gündemi sarsan bomba gibi haberlerle izleyicilerimizle birlikteydik. Son sözlerimiz neler olur?
Evet, biz de çok teşekkür ederiz. Değerli izleyenlerimiz, her hafta anonsunu yaptığımız gibi haber niteliğini taşıdığını düşündüğünüz bütün haberleri gerek Yeni Nesil Gazetesi'ne gerekse Ahmet Serttaş'a ulaştırmanızı rica ediyoruz. Önümüzdeki hafta dop dolu gündemle tekrardan görüşmek ümidiyle hepiniz sağlıkla kalın. Hayırlı pazarlar efendim.